Sevme zamanı. Biraz sarhoş olmalıyız. Denizin kenarında deniz olmamalı. Dağlarımda dağlar olmamalı. Hayatımda hayat olmamalı. Gece gündüz almalıyım seni kollarıma. Gece gündüz bakmalıyım aşk dolu gözlerine. Öpmeden aralanmalı dudakların. Defalarca sevdiğini söyle. Haykırmadan sessizce söyle sevgili. Uzun uzun bak gözlerime. Ellerimi tut günlerce. Kalbimi duy bir gece yarısı. Yazan S. Nodin.